Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Beni aramayınız lütfen. E, Falımda Ne Var olarak bir de Instagram hesabım var. Falımda Ne Var alt tire arkadaşlar. Ee, ve burada yine çekilişlerimize devam edeceğim. Ara ara çekiliş yapıyorum biliyorsunuz. Instagram hesabımda da. Lütfen orayı da takipte kalın rica ediyorum. Ee, şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Bir de sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel üç kişiye özel açılım hediyem olacak. Lütfen mesaj atmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet, niyetiniz tutacak inşallah. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Güzel, tertemiz çıkmış. Tertemiz çıkmış. Bakalım inşallah içinde de güzel. Evet. Niyetleriniz şöyle bir dolaşsın bakalım fincan içerisinde. Ben de şöyle bir ellerimi sileyim. Her tarafı kahve yapıyorum. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Evet. Ee, arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, bacaklar var fakat beden yok. O derece. Bacaklar bir yere gitmek istiyor aslında. Bir yere gitmek, bir yere niyetlenmek. Hani bir gidişim planını kurmak belki. Daha oluşmamış bir e, durum da olabilir bu. Hani daha netleşmedi, daha kararım net değil dediğiniz bazı durumların bugünlerde daha böyle bir e, harekete geçeceği, fikir ve düşünce olarak daha böyle bir aktive olacağı bir e, gün yaşayabilirsiniz, hafta yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve gözyaşlarınızın dışarıya doğru akıyor olması, dışarıda hasret kaldığınız biri mi var? Birine mi üzülüyorsunuz? Birinin durumuna mı üzülüyorsunuz? Evladınızla ilgili ya da nasıl diyeyim kardeşiniz olur. Böyle bir ancak candan biri için bu kadar ağlanabilir. Çünkü çok kaygılanıp üzülebiliyorsunuz. Ben sana adım atıyorum ama sen neden bana adım atmıyorsun gibi durumlarda yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. İki tane nikah, arka arkaya iki nikah yaşanacak sürpriz bir durum var arkadaşlar. Bekarlarınız var ise kaygılanmayın ya da siz bekarsanız inşallah onu gösteriyor. Ve burada kirli sakallı bir beyefendi, sakallı bir beyefendi size doğru yönelmiş bir şeyler anlatıyor. Sanki kendini tanıtmak, ifade etmek Gibi ya da fikrini söyleyecek ya da bir tanışma gibi, böyle kirli sakallı gibi bir adamdan bahsediyor burada. İnşallah arkadaşlar güzel tanışmalar, güzel insanlar girsin hayatınıza. Ee, ve burada tank resmi çıkmış arkadaşlar. Tank var. Askere gidecek, gelecek, askeriye ile olacak iş. Belki sınavı var, sınavına gireceksiniz. Rütbe, kıdem, terfi, tayin, tayin mevsimi de değil ama bu ara böyle bir durumlar gündemde olabilir. Askeriye, jandarma ile alakalı böyle bir durumlarınız olabilir. Ve burada kafamda bir sürü bir ton e, sıkıntılarım var. Bu yüzden yanımdaki insanlara karşı sinirliyim. Ağzımdan istemediğim sözler çıkıyor ama pişmanlık duyuyorum diyebilirsiniz. Çünkü ağzınız köpük köpük olmuş arkadaşlar. Karşı tarafa alev gibi püskürüyorsunuz resmen. İsminizde Nazilli'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si, Lüleburgaz'ın L'si, Manisa'nın M'si ve Edirne'nin E'si var ise küslük, iletişimde sıkıntı, kendinizi ifade edememek, yanlış anlaşılmak gibi durumlar yaşıyor iseniz de bu konuyu çözüme ulaştırırsınız. Adınızda veyahut da soy isminizde bu harfler var ise arkadaşlar. Devletle alakalı işleriniz nafaka olur, e, nasıl diyeyim, sınav olur, vize olur, pasaport olur, e, olur da olur. Devletle alakalı nüfus kağıdınızla yapacağınız işlerin gündeme geleceğini, hatta bir vakit bahsediyor. Yani bir gün bir ay gibi düşünün. Bu konuların çözüme ulaşacağını da gösteriyor arkadaşlar. Ve burada tez yazısı yazılı. Bazı şeylerin çabuk olmasını istiyorsunuz. Tez vakitte olsun deriz ya. Aynı böyle bir durum. Tez olsun, çabuk olsun, e, birdenbire olsun, hızlı olsun der gibi. Fakat burada e, yavaş olması belki daha mantıklı kararlar alabilmeniz açısındandır. Her şerde bir hayır var diyoruz ya. Aynı böyle bir durum arkadaşlar. Bazı işlerinizin daha böyle bir hızlanacağı, duran bir dönemin bitmesi gibi düşünebiliriz. Onu gösteriyor. Ee, ve burada bir fan düşünün e, ya da vantilatör düşünün. Böyle dönen bir durum var burada. Fırıldak gibi. Önünüzdeki fırıldakları görebiliyorsunuz ama arkanızdaki fırıldakları, kişilerin ne oyunlar döndürdüğünü bilemezsiniz. Bu iş yerinizde olabilir. Yani bu iş ilişkilerinizde olabilir. Yani e, aile içinden bahsetmiyorum. İşle alakalı nasibiniz kısmetinizle oynamak isteyebilirler. Yani Rabbim herkesin nasibini versin. Nasıl bir kafadır, nasıl bir e, insanlıktır bilemiyorum ama böyle durumların önünüze böyle bir düşeceği farkı fark edeceksiniz.
Onun gibi bir durum düşünün. Yani farkı fark edeceksiniz. Ben hiç ummamıştım senden bunu deyip şaşırabilirsiniz örneğin. Onu gösteriyor. Ve bir de koskocaman böyle uzunca bir masa başında kalabalık bir topluluk, çok önemli kararlar alınacakmış gibi. Çok önemli ee, ve siz dikkat çekmek için bazı e, hamleler, bazı fikirler sunuyorsunuz. E, fikirlerinizin onaylanmasını istiyorsunuz. O masada belki kardeşlerle, belki evlatlarla masa başında oturup yemek yemeyi, bir konuyu tartışmayı özlediniz. Bunları yaşayacaksınız. Eğer çözmeniz gereken bir durum var ise ilişkilerde, aile içinden bahsediyoruz. Burada da konuya ulaşacağını, konunun sonuca gideceğini pardon, anlatıyor bize sevgili dostlarım. Evet. Yüksekçe bir yerde, yüksekçe bir binada şöyle tepeden aşağıya bakıyorsunuz. Öyle düşüncelisiniz ki arkadaşlar, e, neyi kaygılı, neyi e, kaygı ediyorsunuz? Yani kaybettiklerinize bakıyorsunuz aslında burada. Kaybettikleriniz. Herkesin bir kaybedişleri var. Şimdi arkadaşlar kaybettiklerimizi sayarsak şöyle bir destan olması lazım. Bırakın artık, giden gitti. Boynunuzu bükmüş ta tepeden aşağı doğru bakıyorsunuz. Belki hayatınızı mı gözden geçireceksiniz? Hatalarınızı mı gözden geçireceksiniz? Kaybettiklerinizi mi? Kaybeden gitmiştir. Hayatınızdaki görevi bitmiştir arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Yaşınız kaç olursa olsun siz dik bir duruş sergiliyorsunuz zaten. Toplum içinde sevilen sayılan bir insansınız. Çünkü vücudunuz, cüsseniz çok dik. Sadece başınız aşağı doğru dönmüş. Bakıyorsunuz. Ve burada e, iki kişinin diyaloğunda sıkıntı var. Terazinin kefeleri gibi ya da tatrivalli'de böyle bir sallanıyorlar. Evladınızın yuvası, düzeni olabilir ya da sizin olabilir. Fakat siz en ortada vardır ya o e, kiloyu ayarlayan, dengeyi ayarlayan unsur. Ne deniyor ona bilmiyorum. Böyle siz o unsursunuz aslında. Oradaki aparat sizsiniz. Dengede durmayı sağlayacaksınız. Belki evin ana kolonu sizsiniz. Direği sizsiniz. İşte burada lütfen dengeleri sağlamakta e, size çok büyük görevler düşüyor. Her zaman olduğu gibi belki. Ama siz bir duruşunuz, söylemleriniz kıymetli olacak. Düzene gireceksiniz, düzene sokacaksınız. Problemli insanları da düzene sokmaktan Sanki onların psikoloğuymuş gibi, sosyoloğuymuş gibi, yaşam koçuymuş gibi ne derseniz deyin buna. İnşallah arkadaşlar bazı problemler olabilir. Çocuklarınızın işiyle alakalı, evliliğiyle alakalı ya da sizin evliliğiniz, işinizle alakalı ama siz burada dengeyi sağlayacaksınız diye gösteriyor. Ve burada bir kız çocuğu, saçları arkadan bağlı bir kız çocuğu koşar adım dışarı doğru. Ümitleri ve hayalleri var. Lütfen engellemeyin. Belki bir sevdiği var. Belki bir konuştuğu var. Belki bir e, eğitim almak istiyor ya da bir başka bir şehre, başka bir ülkeye gitmek istiyor. Lütfen frenlemeyin. Frenlemeyin derken gidip de çocuğunuzu başıboş bırakın demiyorum. Ama burada hayalleri ve ümitleri var. Yeni filizlenecek hayalleri var çocuğunuzun. Ona da bir omuz verin, el verin, bir destek verin. Yani arkanız, arkasında durun diye söylüyorum. Evet. Ee, burada şöyle söyleyeyim. üç rakamı, bir sürü üç rakamı çıkmış. Ayrıntılara çok fazla takılıyorsunuz. Çok fazla. O şunu dedi, o bunu yaptı, o bana şöyle baktı, e, o benden bunu kaptı, bana şunu mu yaptı gibi. Lütfen rica ediyorum şu parantezi açtığınız parantezi kapatmayı da öğrenin. Bazı şeyleri kapatın bakalım. Kapatın. iki bin yirmi üç toplamı yedi eder. Siz bu yıl, biz bu yıl mucizeleri yaşayacağız. Ne istersek onu yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi mucizeler derken şimdi yaşadığımız yaşam, kararlarımız ileriki yılların bir fragmanı gibi düşünün. Ve burada mucizelerin sunulduğu bir yıl. Siz nasıl alırsınız? Nereden tutarsınız o mucizeye, o yedi rakamının enerjisine, orayı bilemeyeceğim. Ama lütfen şu sıkıntılar bakın bir kenara toplanmış gidiyor. Sıkıntıları artık e, tolere edebilecek güçtesiniz, unutacak güçtesiniz, deneyimleriniz var. Hatalarınızda, sevaplarıyla, neyle olursa olsun. Bir borcun, bir derdin atılması var burada aslında. Bir borçtan kurtulmak, bir yükten kurtulmak, bir acıdan, bir üzüntüden kurtulmayı gösteriyor fincanınızın içi. Bir yüklerden arınmak gibi düşünebiliriz. Belki bir sorumluluğunuz var. Sadece sizin üzerinize atılan bir sorumluluk. Hiç kimse o sorumluluğu almıyor. Birdenbire o sorumluluktan kurtulabilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve inşallah arkadaşlar yeni şeylere, yeni bir hayata adım atmak gibi düşünün. İçinizde çiçekler açabilir çünkü kapınızın önü çiçeklerle dolu. İnşallah o çiçekler hayatınıza da zuhur eder de böyle bir renklenir, böyle bir mutlu olursunuz. Ve burada e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Adında S harfi, Sivas'ın S'si, Van'ın V'si, Manisa'nın M'si, Trabzon'un T'si ve Edirne'nin N'si. Bu harfler var ise anahtar sahibi olacaksınız çok yakın zamanda, onu söyleyeyim. Anahtar sahibi de olacaksınız sevgili dostlarım.
Çatı kurulmuş, çatı nazardan çatlayacak. Eviniz nazardan çatlayacak. Nazara inanırım. Lütfen, lütfen bir bardak suyun içerisine yedi İhlas, yedi Fatiha, yedi Nas, yedi Felak, yedi Kafirün okuyun. Bir bardak suyu sürahide çoğaltarak ailece için arkadaşlar. Ve kodlayın. Üzerimizdeki nazarı, kötü gözü, blokajları al götür, çöz götür diye için, niyetlenin, kulağınız duysun çünkü. Hiçbir şey ifade etmez yoksa kulağınız duyu, duymadığı, du, duymazsa eğer, bir de cümleyi kurabilsem arkadaşlar. Şöyle bir de tabağınıza bakalım, tabağınıza bakalım. Tabaktan sonra da kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi. Evet. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi dik bir duruş sergiliyorsunuz dedim. Bakın buradasınız. Ve önünüzdeki küçük dağlardan bile korkuyorsunuz. Çekiniyorsunuz. Bakın karşıya geçmekte kaygılı bir duruş. Çekiniyorsunuz. Şimdi küçük dağları gözümüzde büyütmeyin lütfen. Bu bir. Bir de şurada ağacı gördünüz mü arkadaşlar? Ağacın altındasınız. Ağacın altında duruyorsunuz. Ağacın gölgesinden yararlanmak. Babadan, anneden kalan bir miras. Onun sizin hayatınızda bir mayayı oluşturması, bir şeylerin oluşumunda bir destek, aileyi gösterir aslında. Aileden birinin aslan şeklinde çıkması zorluklar çıkarabilir, problem yaşatabilir. Olsun. Kardeştir, evlattır, eştir, görümcedir, baldızdır, olabilir bunlar. Herkesin hayatında var. Ama siz burada onu bile yumuşatacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Kalpleri yumuşayacak. Rabbim yumuşak bir kalp versin karşımıza çıkan insanlarda. Ve onu gösteriyor. Çünkü ağaç burada güçlenmek, büyümek, köklenmek, aile olmak, aile reisinden bahseder. Biz şimdi ataerkil bir toplum olduğumuz için hemen aklımıza e, koca, eş, erkek, adam o aklımıza gelir bize. Aynı böyle bir durum işte. Burada bir güçlenmekten bahsediyor. Ve burada üçüncü gözünüz alnınızda çıkmış arkadaşlar. Mecaz anlamda söylüyorum. Bazı şeyler hakkında öngörünüz yoktu belki, bilginiz yoktu belki. Ama bazı şeyleri görebilirsiniz. Hislerde kuvvetli olma, hissiyatınız kuvvetlenecek. Belki spiritüel konulara ya da dualara, yogalara, meditasyonlara ağırlık vereceksiniz. Olumlamalar yapacaksınız sevgili dostlarım. E, ve burada bir lades kemiği çıkmış. Biriyle çok fazla mı iddialaşıyorsunuz?
Yani zıtlaşma gibi bir durumda diyebiliriz biz buna. Bu konunun çözümü yakın bir zamanda gerçekleşir. Birkaç gün içinde demiyorum tabakta çıktığı için ama bu konunun çözümüne gidilir diye de düşünüyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir de tarot kartlarımızla bakalım. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugün sizin için. Değişik değişik kartlar. Arkadaşlar eğer ilginç kartlar bulursanız bekliyorum sizlerden. Çünkü bakıyorum bakıyorum aynı kartlarla karşılaşıyorum. Bulamadım bir türlü. Yani bizim buralarda da pek yok bu tür kart çeşitleri. Eğer böyle siz bulursanız ücretini vereyim. Resmini bana gönderin. Ee, ben alayım onları. Çok araştırıyorum ama bulamadım. Yani nereden buluyorlar bilemiyorum kişiler ama ben bulamıyorum ne hikmetse. Vaktim de olmuyor pek araştırmaya galiba. O yüzden de olabilir. Şöyle bir bakalım. Ee, burada birilerine karşı hakkınızı savunmaktan bahsediyor. Şimdi savunurken kendinizi kötü etmeyin. Güzelce, usul usul, yavaş yavaş, yumuşak, tatlı dilli arkadaşlar. Burada böyle bir sıkıntı var. En son söylenecek lafı en başta söylemek gibi. Bir savaşa falan gitmiyorsunuz. Yani normal konuşulabilir her şey. Ve burada aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi olaylar yaşadınız mı? Ya da hayatınızdaki erkekler, eşiniz olur, babanız olur, erkek kardeşiniz olur, oğlunuz olur. Onun yüzünden çekilen maddi sıkıntılar mı var? Bunu düzene koymaya mı çalışıyorsunuz? Bunun zorluklarını mı yaşadınız? Çünkü diyorsunuz ki bakın hep e, eril bir enerji var burada. Bir erkeğin sıkıntıları hep. Bir erkek yüzünden çekilen sıkıntı. Ya da siz beni izleyen beysiniz. Erkek evladınız olur, kardeşiniz olur ya da siz hata yapmış olabilirsiniz. Kötü alışkanlıklarınız olabilir. Yani bu sizin e, fena bir insan olduğunuzu göstermez. Olabiliyor, olabiliyor. Kınanacak, gülünecek şeyler değil. Ve burada abla, hayatım sanki askıda ekmek gibi. Ne olacağı belli değil. Böyle bir seyrediyorum, böyle bir bekleyişteyim. Bir şeyin bir sonucu bekliyorsunuz. Bir şeyler olsun ki harekete geçeyim, elim kolum bağlansın. İşte bu konu olacak arkadaşlar. Ve burada para, para bekleniyor. Paranın büyümesi bekleniyor. Para, size ait olan bir malın size gelişi bekleniyor. İşte burada daha sağlamcı, daha mantıklı, yaptığınız hataları yapmayarak tekrar yeniden bir yöne yönelmek e, ve burada da harikasınız. Şifalanmaktan bahsediyor. Yani bana iyi geldi diyorsunuz. Sağlığım iyi oldu, mutluluğum iyi oldu, evliliğim iyi oldu, işlerim iyi oldu diyeceğiniz bir dönemden bahsediyor. Bu da iki gün, iki ay.
Gibi bir süre veriyor. Bazı gelişmelerin olacağını gösteriyor. Babayla ilgili sıkıntılarınız mı var? Ya da babanın bir sağlık sorunu mu var? E, ya da baba vefat mı etti? Yani böyle bir baba figürü var burada aslında. Bir şeylere güvenmek istiyorsunuz. Siz bir güven, güven noktasına sıkıntı var. Ve burada çığlık atıyorum. Benim çığlığımı duymuyorsunuz. Siz beni anlamıyor musunuz? Ben hangi dilde konuşuyorum diyebilirsiniz. Hitabet sanatınız çok güçlü. Çok becerikli, çok sosyal, çok eğlenceli. Belki e, nasıl diyeyim, güzel sanatlara karşı yeteneğiniz var. Belki de spor, belki resim, belki ellerde bir şifacılık. Bu da olabilir. Şimdi öyle güzel nasibiniz var ki üç ay içinde şöyle bir rahatlarsınız. Bir şeyler yapmaya gayret ediyorsunuz. Belki elinizin emeğini satmak istiyorsunuz. Sürpriz bir hamilelik. Belki bebek düşünüyorsunuz, bir tedavi göreceksiniz. Belki evladınız. Öyle nasipli bir çocuk gelecek ki. Ve belki iş kurmak istiyoruz, istiyorum diyorsunuz bana şu anda. Ve burada merak etmeyin. Nasip sizin ayağınıza gelecek. Bir erkekten destek alınacağını gösteriyor. Belki bir ortaklık yaparsınız. Belki de maddi anlamda destek verir, bir teklif sunar size. Böyle bir durum. Ve burada bir beyefendiden bahsediyor. Tamam, seni seviyorum. Tamam, sıkıntı yok. Hatta adında Fatsa'nın F'si, Manisa'nın M'si, evet Manisa'nın M'si, Kastamonu'nun K'sı, Sivas'ın S'si ve Ankara'nın A'sı var bu kişinin isminde. Bu güçlüyüm diyor. Güçlüyüm ama benim problemlerim var. Bir problemlerimi çözeyim geleyim sana. Arkadaşlar belki beyefendi evli. Bazı problemleri var. Çözecek gelecek. Yani böyle birinden bahsediyor. Belki bir para bekliyor. Parası gelsin. Ondan sonra size doğru yönelecek. Ve bu sizin e, hayatınızda birilerinin kararsızca davranması, kararsız olması size karşı gelirken e, kararsız olması sizi yoruyor. Çünkü burada duygu geçişleri yaşıyorsunuz. Şimdi ağlıyorsunuz, biraz sonra göbek atar, öbür zaman bir daha ağlamaya durursunuz yani. Böyle bir duygu geçişleri var. Ben artık diyorsunuz kararlıyım. Ben bazı şeylerde netim, seviyorum, istiyorum. Ya da ben kararlıyım, şu işi yapacağım, gidiyorum. Ya da ben şu ülkeye gideceğim, şu şehre taşınacağım, benim hayatım orada devam edecek, bitiyor. Yani son noktayı koymak gibi. Ve bu ay içerisinde, Mart ayı içerisinde çok önemli kararlar alacaksınız arkadaşlar. Bir anneden bahsediyor. Anne, anne duygusu, annelik, annelikten bahsediyor aslında. Ee, ve burada şöyle söyleyeyim. Anne egomonyasında mı yetiştiniz? Anne ile ilgili sorunlar mı var? Ee, ya da anne çok aşırı düşkün müydü?
E, sert, otoriterdir ama düşkündür yani. Kuralcıdır, onu gösteriyor. Anne egomonyasında yetişmiş olabilirsiniz. Ya da bir çocuğunuzla birlikte ya da iki çocukla hayata yalnız bir duruş mu sergiliyorsunuz? Ben böyle kendimi korumalıyım, çocuklarımı korumalıyım, e, yalnız başıma büyütüyorum mu diyorsunuz acaba? Böyle bir durum var burada, böyle bir enerji var. Güçlü kadınsınız eğer beni izleyen bir bayan ise. Siz sadece benim kafama çorap örmeyin diyorsunuz. Kargalar gibi kafama üşüşmeyin. Vır vır etmeyin, dırdır etmeyin, beni sinir etmeyin diyorsunuz. Beni hayata küstürdünüz siz zaten. Ee, o yüzden dengemi bozdum, bozdunuz diyebilirsiniz. Ben çantamı doldurdum, kota doldu artık diyorsunuz. Ben hayallerimin peşinden koşacağım. Bırakın beni, paralar kazanmak istiyorum, ayakta durmak istiyorum ben. Seçenekler sunuluyor önüme. Seçeneklerden mutlaka birisi benim tut, tutturacağım yani. Ve burada en son bakın tutturduğunuz seçeneklerden birinden tertemiz su akıyor. İnşallah bir kurtuluşa ermekten bahsediyor arkadaşlar. Bütün hayata dair her sıkıntıyı yaşamışsınız. Ve ben beklemedeyim diyorsunuz. Ben o fırsatı bekliyorum. O kişiyi bekliyorum. O parayı bekliyorum. Sağlığı bekliyorum. Ne derseniz deyin ama belki de evladı bekliyorsunuz. O da olabilir. O gelse daha mutlu olurum gibi. O beklediğiniz şeyin geleceğini gösteriyor. Neden mi? Çünkü hayat size şimdiye kadar adaletsiz davranmış. Ve adalet hayatınıza gelecek. Adaleti göreceksiniz. Yüzleşmeyi göreceksiniz. Bakın kendi e, yüzünüzün gölgesi, silüetiniz suda. Kendinizle yüzleşeceksiniz. Tamam, benim de hatalarım vardı, kabul ediyorum. Ama ben ruh eşimi istiyorum. Depresyonlara girdim. Üzülüyorum, tedavi görüyorum şu anda. Uyku problemim var. Uykuya dalamıyorum, uykudan uyanamıyorum. Kızgınlıklar, öfkeler var. Hep sizi, size söylenen söylemler yüzünden, negatif enerjiler yüzünden arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki ben kelebekler kadar özgür, kelebekler kadar pırpır eden, renkli, hareketli bir yaşama geçeceğim. Çünkü ben fındık kabuğunu doldurmayacak sıkıntılara takılmayacağım. Sincap gibi zıplayacağım oradan oraya, o mutluluğu tadacağım diyorsunuz. Arkadaşlar ne mutlu. Ve e, burada şimşeklerin çakması, bakın gökyüzünden şimşekler çakıyor. Birdenbire şok olmak, şoke olmak, kendine gelmek.
Belki bu videodan sonra ben ne yapmışım diyeceksiniz kendinize. Lütfen hayatınıza şöyle bir şimşek çarpmış gibi hissedin lütfen bugün. Dileklerinizi ritüel defterime lütfen görsel hafızanıza kodlayarak kırk bir defa yazın. Ritüel defteri yaptık yirmi altı Aralık'ta ve e, bir defter edinin. Her gün dileklerinizi kırk bir kere yazın. Bunda bir kötülük yok, bunda bir şey yok. Görsel hafızaya kodladığımız her şeyi yaşayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Saygılar sunuyorum hepinize. O beğenen, mesaj yazan parmaklarınız dert görmesin. Ee, ara, e, Aralık diyorum pardon. Ee, Mart sekizde Kadınlar Günü'ne özel üç kişiye özel açılım hediye vereceğim, çekiliş yapacağım. Tanımıyorum, bilmiyorum kişileri. Hatta biraz önce mesaj geldi. Ee, hediye gönderdiğim bayandan. Devamlı böyle hediyeler veriyorum ben. Ee, kanalımda biliyorsunuz. Falımda ne var yazınca zaten her an beni bulabiliyorsunuz karşınızda. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşın. E, randevu almak istiyorsanız özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum arkadaşlar. Resmi yapıyorum işimi ve falımda ne var alt tire Instagram hesabım. Lütfen orayı da takip edin. Sizden istirham ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.